Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Avrupa Ligi'nde Atalanta ile Rakow Czestochowa karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Atalanta ile başlayalım. Son lig maçında Fiorentina'ya üç iki kaybeden Atalanta seyircisi önünde Polonya ekibi karşısında kazanıp gruba galibiyetle başlamak istiyor. Rakow Czestochowa ise Şampiyonlar Ligi elemelerinde Kopenhagen'e elenmişti. Son maçındaysa Lodzki'yi bir sıfır mağlup eden Rakow Czestochowa'nın deplasmanda işini zor görüyorum. Atalanta seyircisi önünde kazanmayı bilir. H bir bir nokta kırk dokuz yirmi iki sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.